Arkadaşlar merhaba. Bugün 10 Ocak Pazar ABD Gulfstream Park koşularında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Her zaman yaptığım gibi yarış yorumlarına geçmeden önce yurt dışı bahis, yurt dışında bu koşularla ilgili seçim yapan arkadaşların, yabancı arkadaşların seçimlerini ileteyim. Jason Blewitt'in bugünkü yarışlara ait seçimleri ekranda gördüğünüz gibi. Race 2 bizim altılı ganyanın birinci ayağı, Race 7 altılı ganyanın altıncı ayağı. Arkadaşlar bunları videonun sonunda yorumlar kısmına koyuyorum. İlgili arkadaş isterse oradan da bakabilir. Bu arada abone olmayan varsa seyredip de abone olursanız sevinirim. Hepinize bu konuda teşekkür ederim. Diğer bir arkadaş da Pedro Casella'nın yorumları var bugünkü yarışlarla ilgili. Az önce de söylediğim gibi Race 2 bizim altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Race 7 altılı ganyanın son ayağı. Geldik koşu yorumlarına. Altılı ganyanın ilk ayağı 20.35'te bir satış koşusuyla başlıyor. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda 8 isim start alıyor arkadaşlar. İlk önce 5 numaralı Man of Vision'la başlamak istiyorum. 5 numaralı Man of Vision Michael Vasquez'le start alacak olan bir isim. Satış koşusu 10-12.500 dolar aralığında bir satış koşusu. Toplam ikramiye 22.000 dolar. 5 numaralı Man of Vision Michael Vasquez'le start alıyor diye söylemiştik. Son 4 startında 2 tane uzak ara birinciliği var. 1200 metre kum pistte start aldı. Bunların derecelerini de söyleyeyim. Sondan 3. koşusu 25.000 dolarlık bir satış koşusu. 1.10.87 1200 metre kum. Diğeri de 1.11.35 1200 metre kum. Birini yaklaşık 5 boy, birini de yaklaşık 5 boydan biraz fazla bir farkla kazanmış bir isim. Daha sonra 8 numaralı Strong Ending var. Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isim. O da son startında 16 binlik bir satış koşusunda ikinci olmuş. Edgar Prado ile bugün Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son olarak ilk ayakta 3 numaralı Cemo Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Bu koşunun diğer listedeki yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda Man of Vision 5 numaralı 4 lira Ganyan'la ilk sırada, 3 numaralı Cemo 4, 8 numaralı Strong Ending 4.33, 7 numaralı Tamer 5, 2 numaralı Handsome Prince 8.5, 6 numaralı Dream Doro 15, 4 numaralı Sea Trident 21 ve 1 numaralı One Fest 34 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmış.
Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. 1600 metre kum pistte 4 yukarı İngilizlere mahsus bir maiden satış koşusu arkadaşlar. An itibariyle %45 AGF oranına erişmiş olan Todd Pletcher antrenöründeki Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan 71 handikap puanına sahip olan 8 numaralı Nobel Empire tek gibi gözüküyor. Ben de size burada o ismi tek olarak öneriyorum. Bugünkü koşu 12.500, yani oldukça düşük seviyede bir maiden satış koşusu. Yarış ikramiyesi de 19.000. 8 numaralı Noble Empire Irad Ortiz Jr. ile start alıyor olması, Todd Pletcher antrenörüsünde olması ve bugüne kadar start aldığı koşuların tamamı neredeyse oldukça üst grup koşular. Bugünkü koşu oldukça hafif seviyede kalacaktır diye düşünüyorum ve Noble Empire'ı tek olarak öneriyorum. Yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda da 8 numaralı Noble Empire bu koşuda 1,5 lira ganyanla ilk sırada yer alıyor. Devamında 6 numaralı Magical Chaos 7 lira, 1 numaralı Just Like Mike 10, 5 numaralı Tom Feeling 12, 3 numaralı Bellamy's Treasure 17, 4 numaralı Skyline View 17, 2 numaralı Kalabaş 19 ve 7 numaralı Liquid Louis 34 lira ganyanla sıralanmış gördüğünüz gibi. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1200 metre bir kum pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 8 isim start alıyor. Burada da arkadaşlar Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan 7 numaralı Fixico var, öne çıkıyor. Hemen koşu performansına bakalım. Bu koşu da 12.000, 10.000 12.500 aralığında 22.000 dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 7 numaralı Fixico 16.000 dolarlık bir maiden satış koşusunu 5 boy farkla kazanmış. Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. 1200 metre kum pistte 1.10.92 derecesiyle kazanmış normal zeminde. Diğer önceki iki koşusunda da iki tane ikinciliği var Fixico'nun. 1 numaralı Diamonds Enjoy, Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Son startında benzer bir koşuda burun farkıyla ikinci olmuş. Koşuyu kazanan safkanın derecesi 1200 metre kum pistte 1.11.77. Burada son olarak da bir de 8 numaralı Toke Cab'i önerebilirim. Edgar Prado ile start alacak olan bir isim ve son startında 12.500 dolarlık bir maiden satış koşusunu 1200 metre kum pistte 2,5 boy farkla kazanmış 1.12.24 derecesiyle gördüğünüz gibi. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 7 numaralı Fixico 3 lira, 5 numaralı All Inclusive 4,5, 6 numaralı Mr. Kelly 6,5, 1 numaralı Diamonds Enjoy 6,5, 8 numaralı Toke Cap 7, 1 numaralı Aikiken 9,5, 3 numaralı Capitan Fofo 15, 4 numaralı Road to Peace 34 lirayla ekranda gördüğünüz gibi sıralanmış.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına, bir maiden koşu yine 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte maiden satış koşusu. Koşuda 9 isim start alacak. Çok öne çıkan bir isim yok arkadaşlar. Dolayısıyla burayı biraz fazla isimle geçmekte fayda var. İlk olarak Passport Protected var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde ilk kez start alacak. Chad Brown antrenesindeki bir isim. Password Protected 77 bin dolara satın alınmış. Trap Shot yavrusu Irad Ortiz ile öne çıkıyor. Chad Brown antrenesinde olduğunu söylemiştim. 2 numaralı Password Protected. 9 numaralı Million Luis Saez ile start alacak olan bir isim. O da Todd Pletcher antrenesindeki bir isim. Bu iki antrenör birbirlerine çok rakip ve çok başarılı sonuçlar alan antrenörler arkadaşlar, bildiğiniz gibi. 4 numaralı Houdin's Awesome Paco Lopez ile start alacak olan bir isim. Ve 5 numaralı Pacific Legend John Velazquez ile start alacak olan bir isim. Bu ikisini de dördüncü ayakta eklemekte fayda var. Sürpriz arayanlar için de arkadaşlar 29 Kasım'da beraber start alıyor Sproit ile Nava Jaguar. Aynı koşuda 1400 metre kum pistte biri 5. oluyor, biri 6. oluyor. Angel Arroyo ile start alacak olan Sproit ve Corey Lenari ile start alacak olan Nava Jaguar'ı da ilave edebilirsiniz kuponlarınızda bütçeniz doğrultusunda. Bu yarışın yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 2 numaralı Password Protected 3.25, 9 numaralı Millian 3.75, 4 numaralı Houdini's Awesome 4.5, 6 numaralı Spirit 9, 5 numaralı Pacific Legend 10, 7 numaralı Now a Jaguar 11, 3 numaralı Union Gap 15, 8 numaralı Will Take Control 29 ve 1 numaralı Flamingo Hawk 29 lirayla sıralanmışlar ekranda gördüğünüz gibi. Geldik altılı ganyanın 5. ayağına. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda gördüğünüz gibi 6 isim start alıyor. İlk yer vermek istediğim isim arkadaşlar burada Runaway Rocket, 5 numaralı Runaway Rocket son startında Luis Saez'le 75 bin dolarlık bir şartlı satış koşusunda ikinci olmuş. Ondan önceki 70 bin dolar üst grup sayılabilecek bir maiden koşuyu da gene aynı jokeyle kazanmış Luis Saez'le 1600 metre çim pistte 1.39.96 derecesiyle. 1 numaralı Phantom Vision Jose Ortiz'le start alıyor. O da son startında 1000 metre çim pistte 50 bin dolar orta seviyede bir maiden koşuyu iki boy farkla yine aynı jokeyle kazanmış 56.90 derecesiyle 1000 metre çim pistte normal zeminde.
6 numaralı Director's Cut var. Edgar Zayas'la start alacak olan bir isim. Son iki startı oldukça üst grup sayılabilecek bir Black Type koşu ve bir grup 2 koşu. 1600 ve 1700 metre çim pistteki koşular. Bu ikinciliği ve beşinciliği bu üst düzey gruptaki koşulardan geliyor. Ondan önce de 1600 metre çim pistteki yarışını yarım boy farkla Edgar Prado ile kazanmış. Üst grup sayılabilecek bir maiden koşu. 1600 metre çim pisti 1.39.36 ile. Bir de arkadaşlar son olarak burada 2 numaralı Yafa var. Son startında Victor Lebron'la bir Black Type koşuda ikinciliği var. 1600 metre çim pistte. Ondan önce de orta grup bir maiden satış koşusunu 8 boy farkla kazanmış. Yine 1600 metre çim pistte 1.37 12 derecesiyle Yafa'yı da kuponlara yazmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 1 numaralı Phantom Vision 2.88, 5 numaralı Runaway Rocket 3.25, 6 numaralı The Director's Cut 6, 4 numaralı Mia Martina 8, 2 numaralı Yafa 9, 3 numaralı Miss Adeline 10 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyanın son ayağına. 6. ayakta 15 isim start alacak gözüküyor. Aslında 12 isim start alıyor arkadaşlar. Çıkan at olursa 13, 14 ve 15 devreye girecek. Koşu performanslarına baktığımızda <coughs> pardon, 8 numaralı Speeding ilk önermek istediğim isim. 300 bin dolara satın alınmış Into Mischief yavrusu. Koşu 50 binlik bir maiden koşu. Toplam ikramiyesi 50 bin lira olan. Speeding 65 bin lira olan iki startında da bir üçüncülüğü bir ikinciliği var. Into Mischief yavrusu diye söylemiştim. İlk yer vermek istediğim isim. 12 numaralı Simply the Best Michael Vasquez ile start alacak olan bir isim. O da bugünkü koşuya benzer bir koşuda üçüncülüğü var son startında 1200 metre çim pistte. 1 numaralı First Hour ilk kez start alacak kariyerinde Luis Saez ile start alıyor. 250 bin dolara satın alınmış Spice Town yavrusu. Son olarak da burada 4 numaralı Zaffing var. Edgar Zayas'la kariyerinde ilk kez start alacak olan bir Ghost Supper yavrusu. Yazmanızda fayda var diye düşünüyorum. Koşudan çıkan at olursa start alacak olan Spill the Tea var ve Candy Jar var. 13 ve 14 numaralı isimler koşudan çıkan at olursa devreye girecek. Öyle bir durum gerçekleşirse bu iki ismi yazmanızda da fayda var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan gözüküyor Spill the Tea ve Junior Alvarado ile Candy Right yavrusu Candy Jar.
Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 8 numaralı Speeding 3.25, 1 numaralı First Hour 4, 4 numaralı Zaffing 6, 12 numaralı Simply the Best 6, 13 numaralı Spill the Tea 7, 11 numaralı Maderina Wine 7, 14 numaralı Candy Jar 8, 15 numaralı Imagery 9.5, 6 numaralı Madame Musuelle Nova 17, 9 numaralı Strong Moment 17, 7 numaralı Kariba Bin Mocha 26, 5 numaralı Taros 26, 3 numaralı Katirisa 34, 2 numaralı Breeze Hazel 41, 10 numaralı Estellina da 41 lirayla ekranda gördüğünüz şekilde sıralanmışlar. Geldik altılı ganyan şablonuna. Arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Bunlar benim size bir yol göstermek adına naçizane çalışmalarım. Kendi çalışmalarınız ve diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle kendi kuponunuza son şeklini verebilirsiniz diye düşünüyorum. İlk koşu bir satış koşusuydu. 5 numaralı Man of Vision, 8 numaralı Strong Ending ve 3 numaralı Cemo önerdim. 3 isim. İkinci ayakta 8 numaralı Noble Empire koşuda tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü ayakta 7 numaralı Fixico, 1 numaralı Diamonds and Joy ve 8 numaralı Tuke Cap önerdiğim isimler arasında. Dördüncü ayağa biraz fazla isimle geçtik. 2 numaralı Password Protected, 4 numaralı Houdin's Awesome, 9 numaralı Million, 4 numaralı Houdin's Awesome, 5 numaralı Pacific Legend, 6 numaralı Sproid ve 7 numaralı Nave Jaguar önerdiğim isimler arasında. Beşinci koşu 5 numaralı Runaway Rocket, 6 numaralı, 1 numaralı Phantom Vision, 6 numaralı Director's Cut ve 2 numaralı Yafa önerdiğim isimler arasında. Son ayakta da oldukça fazla isim koşmasına rağmen 4, 8 numaralı Speeding, 12 numaralı Simply the Best, 1 numaralı First Hour ve 4 numaralı Zaffing'i öneriyorum. 13 ve 14'ü eğer koşudan çıkan at olursa koşacak olan safkanlardı, hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Arkadaşlar, hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu pazarlar.